Hazır mısınız? İsviçre'nin en havalı ve en az bilinen gizli sporunu keşfetmeye. Hadi Hornussen'a dalış yapalım ve bu eşsiz sporu daha yakından tanıyalım. Hornussen, dört yüz yıl önce Emmental bölgesine dayanan İsviçre'nin üç ulusal sporundan biridir. Bu spor, köklü bir tarihe sahiptir. Şunu hayal edin, iki takım, üç metrelik kırbaç benzeri bir çubuk ve üç yüz kilometre saate kadar hızlanabilen Nuss adında plastik bir disk. Bu disk, oyunun kalbidir. Amaç, Nuss'u olabildiğince uzağa vurmak, rakip takım ise onu tahta kalkanlarla durdurmaya çalışır. Bu, büyük bir strateji gerektirir. Bu sadece kaba kuvvetle ilgili değil, aynı zamanda zeka ve strateji de gerektirir. Savunma amaçlı takım çalışması çok önemlidir ve öne çıkmak yerine uyum sağlamanın İsviçre değerini yansıtır. Bu, takım ruhunu güçlendirir. Ve tahmin edin ne oldu? Bu herkes için bir spor. Herkesin katılabileceği bir etkinlik. Erkekler, kadınlar, gençler veya yaşlılar hepsi aynı sahada heyecanı paylaşıyor. Bu, topluluk ruhunu pekiştirir. Oyunun ötesinde Hornussen bir gelenek, atletizm ve yoldaşlık dokusudur. Bu da onu İsviçre'nin kırsal kesimlerinde sevilen bir eğlence haline getirir. Bu kültürel bir mirastır. Öyleyse, takvimlerinizi iki bin yirmi yedideki bir sonraki Ulusal Hornussen Festivali için işaretleyin ve İsviçre kültürünün bu eşsiz dilimine kendiniz tanık olun. Bu, kaçırılmaması gereken bir deneyim. Hornussen, tarihin yüksek hızlı aksiyonla buluştuğu yer. Bu, unutulmaz bir macera.